Tarihi Sur ilçesini kestane kokusu sardı, satıcıların yüzü güldü. Kış aylarının vazgeçilmezi kestanenin kokusu Diyarbakır'ın tarihi Sur ilçesinin sokaklarını sardı. Vatandaşların kestaneyi tercih etmesi ise satıcıların yüzünü güldürürken Çin kestanesine karşı da uyarıda bulundu. Kışın vazgeçilmezlerinden olan kestane, cadde ve sokak köşelerine kurulan ocaklarda yerini almaya başladı. Satıcılar, satışlardan memnun olduklarını belirtirken yerli kestane tercih ettiklerini ve vatandaşı, kilosu otuz kırk lira arası olan Çin kestanesine karşı uyardı. Kestane satıcısı Zeki Gezer, on yılda bir kestanede mahsulün az olduğunu ve bu sene sel yağışlarından dolayı Sinop ve Kastamonu kestanesinin hasadının az olduğunu aktardı. Gezer, yerli kuzu kestanenin çiğ fiyatının yetmiş liradan, pişmiş ise kilosu yüz yirmi yüz gramının on iki liradan satışa sunulduğunu söyledi. Vatandaşların kış aylarında kestaneyi çok tercih ettiğini ifade eden Zeki Gezer, otuz dört yıldır geçimini kestane satarak sağladığını belirtti. Satışlardan çok memnun olduğunu dile getiren Gezer, otuz dört yıldır kestane satıyorum, her kış ayında buraya gelir tezgahımı kurar ve işe koyulurum. Kestane insanlar tarafından kış aylarında çok tercih edilen bir yiyecek. Satışlarımız iyi, çok şükür dedi. Kanserojen madde içeren Çin kestanesine dikkat. Kastamonu, Sinop ve Aydın'dan bir ay öncesinden kestane getirdiklerini ve kestanelerin çok daha güzel ve kaliteli olduğunu savunan Gezer, Çin kestanesine karşı uyarıda bulundu. Gezer, biz önceden en kaliteli ve güzel kestanenin bulunduğu yerlere gidip kestanemizi alırız, sonra insanlara sunarız. Şimdilere Çin'den getirilen uygun fiyat adı altında, genelde pazarda satışa sunulan kanserojen madde içeren bir kestane çeşidi. Çin kestanesi kötü kokusundan ve tadından anlaşılıyor. Lütfen vatandaşlar bu kestaneden uzak dursun diye konuştu.